Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte pişi tarifini yapacağız. Hazırsanız geçelim tarifimize. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, 2 yemek kaşığı susam, onu da ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra bu aşamadan sonra 4,5 su bardağı unumuz var. Bardak ölçüm 200 milim. Unun kalitesine göre değişiklik sağlayabilir. Kontrollü eklemekte fayda var. Yavaş yavaş dökelim ve hamur haline getirelim. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet, karıştırmaya devam edelim. Bu aşamadan sonra artık elimizle hamurumuzu toparlayıp yoğuralım. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Üzerine streç filmle kapatalım ve yarım saat mayalandırmaya bırakalım. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Havasını alalım yoğurma kabımızda. Hafif bir un serpelim ve tezgahımıza alalım hamurumuzu. Evet, hamurumuzu güzelce beze haline getirdik. Evet, hamurumuzu bir merdane yardımıyla açalım güzelce.
Evet, hamurumuzu güzelce açtık. Şu incelik bizim için yeterli. Benim elimde böyle bir aparatım var. Bununla keseceğim. Siz dilerseniz bir bardak yardımıyla, bir küçük bir kase yardımıyla da kesebilirsiniz. Şu şekilde keselim. Daire şeklinde. Hepsini aynı şekilde yapalım. Evet, hepsini aynı şekilde daire şeklinde yaptık. Daha sonra bir krem şanti ucuyla ortalarına delikler açtık. Şu şekilde. Önceden ısıtılmış sıvı yağımızda kızartalım güzelce. Evet, pişilerimizi bu şekilde güzelce kızartalım. Evet, kızaran pişilerimizi alalım tabağımıza.
Pişileri kızartmaya devam edelim tekrardan. Evet, pişilerimizi güzelce kızarttık. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.